Sevgili dostlar, ürün incelemenin en sıkıntılı yanlarından bir tanesi satın aldığınız başka lensler konusunda sizi pişman edebilmesi. Ben Erdinç Amaç, Fotoğraf Çekmek Kolay'a hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bugün sizinle beraber Sirui'nin Aurora 85 mm f1.4 lensini inceleyeceğiz. Bu lensi Tez Elektronik'ten sevgili dostum Oğuz bana incelemem için ödünç olarak verdi. Herhangi bir para değiş tokuşu gerçekleşmedi. Bu lensi incelemi bitirdikten sonra iade edeceğim. Ve bu içerikle ilgili herhangi bir söyleyecekleri ya da beni yönlendirecekleri herhangi bir şey olmayacak. Bu içeriği sizlerle beraber onlar da aynı anda seyredecekler. Bunu kenara koyalım. Şimdi lensi incelediğiniz zaman güzel bir prime lens için güzel ve kompakt bir lens. A7 R5'te şöyle bir görüntüye sahip. 540 gramlık bir ağırlığı var. Yani güzel kaliteli bir f1.4 prime için ağır sayılmayacak ağırlığa sahip. Onun haricinde iki tane çarkı var. Bir tanesi geniş ve çok duyarlı bir manuel foküsleme çarkı. Diğeri de şuradan klikli ya da kliksiz olarak ayarlayabildiğiniz çok güzel bir f1.4'ten f16'ya kadar değişen bir diyafram çarkı var. Otomatik konumunun kilitlenmesini tercih ederdim. Şu anda bu lensteki bir eksiği o şekilde verebilirim. Bir de dikkat edin, şey biraz hafif kalıyor. Yani çok kolay elinizde yerse tahmin ettiğiniz yerden değişebilir. Bu lensle ilgili söyleyebileceğim şeylerden bir tanesi de şurasının sağlam bir biçimde geniş olması neticesiyle parmaklarınız, yani ki şeyden bahsediyoruz, yani A7 R5'ten bahsediyoruz, biraz sıkıştırıyor. Onun haricinde bu lensle ilgili söyleyebileceğim teknik detaylarına gireceksek 67 milimetrelik bir filtre çapı var. 9 grupta toplanmış 14 cam elemanı var. Bir tane aspherical, 2 tane ED, 3 tane de HRI ve ilk defa da denenen bir organik fluorit dedikleri bir kaplaması var. Cam kaplaması var. Yani ne kadar başarılı, ne kadar başarısız ona bakacağız. Onun haricinde sevgili dostlar, bu lenste 15 bıçaklık bir diyafram çarkı var. Ben bu lensi denediğim zaman tabii bir lensin kalitesini neyle denersiniz? Öncelikle keskinliğiyle.
Ve beni şaşırtan bir özellik oldu bu. Hakikaten ben çok az lenste bu kadar köşeden köşeye keskin bir lense sahip. Ve bunu f1.4'ten itibaren ta f11'lere kadar gösteriyor. F11'den sonra tabii diffraction'dan dolayı hafif hafif bir yumuşama gerçekleşiyor ama f1.4'ten itibaren hakikaten köşeden köşeye keskin bir lens. Ha, tabii bu kadar f1.4'lük bir lenste köşelerini bu kadar keskin ister misiniz, istemez misiniz? O sizin bileceğiniz, tercih ettiğiniz bir şey ama yani böyle olduğunu bilmenizde fayda var. Şeyi denemedim, yalan söyleyecek değilim. G Master 2'yi denemedim 85 mm Sony'nin. Ama ondan daha aşağı yani chartları incelediğim zaman ondan daha aşağı kalmadım. Hatta bir parça daha, bir gıdım daha keskin olduğunu gördüm. Şimdi tabii bu lensi kalkıp fiyat emsali olan Sony G85 f1.8 ile kıyaslamak ne kadar doğru bilmiyorum ama çünkü öteki türlü de Sony G Master 2 de 79-80 bin lira civarındayken bu lensin satış fiyatı 20 bin lira civarında olacağını biliyorum. Yani 18-19 bin olabilir ya da 19.999 lira olabilir ama 20 bin lira bandında olacağını tahmin ediyorum. Dolayısıyla G fiyatına G Master 2 kalitesinde bir lense sahip olacaksınız. Bu konuda samimiyetle söylüyorum. Zaten göreceksiniz fotoğraf örneklerinde inanılmaz bir fotoğraf kalitesi var. Renkleri çok iyi tercüme ediyor. Ona bayıldım. Ve hakikaten Sony'ler kadar iyi tercüme ediyor. Yani ne bir yeşile, ne bir maviye ya da ne bir magentaya herhangi bir kaçkınlığı var. Onun harici bu lensle ilgili söyleyebileceğim bokeh canavarı ama köşelerde o bokeh'in yuvarlak olmak yerine biraz daha kedi gözü dediğimiz şekle dönüştüğünü görüyorum. Şimdi GM2'nin farkı belki burada bir parça ortaya çıkar. Bütün bokehler köşeden köşeye yuvarlak olmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü herhalde o parayı veriyorsanız mükemmeliyet ararsınız. Bir negatif daha bu lensle ilgili, daha doğrusu iki negatifi var ama herhalde böyle bir şey beklenmez böyle bir lensten. Birincisi yakın çekim ya da işte büyütme oranının çok düşük olması. 0.12'lik bir büyütme oranı 85 santimetrede en yakın çekme noktası. Neticede bu lensle kullanıcılar mutlaka bunu portre lensi öncelik olarak kullanacaklar. Ama alan derinliği o kadar dar ki sevgili dostlar, eğer dikkat etmezseniz sol gözü odaklarken sağ göz flu bile kalabilir. Ona göre dikkat edin. Bir şeyini daha beğenmedim. Ama tabii tekrar ediyorum. Yani onu ne kadar kullanırsınız, kullanmazsınız o sizin bileceğiniz iş. O güneşe karşı huzmelenme dediğimiz ışık huzmelenmeleri ve gölgelenmeler ya da hayaletlenme diyorum ben onlara İngilizceden tercüme ettiğim zaman ghosting dediğimiz olayın oldukça kuvvetli olması. Otofoküs son derece süratli çünkü STM motora sahip sevgili dostlar. Gerek fotoğrafta ve gerek videoda müthiş güzel odak geçişleri var. Söyleyeceğim ya da unuttuğum herhangi bir şey var mı?
Şöyle tamamlayayım olayı. Aslında bu GM taklidi yapan G fiyatına sahip çok tehlikeli bir lens sevgili dostlar. Hani pişman eder dediğim ya beni. Ben aşağı yukarı aynı paraya biliyorsunuz 85 mm f1.8 G'sini aldım. Ve bu çıkmış olsaydı inanın ben o lensi değil bu lensi alırdım aynı paraya. Benim söyleyeceğim doğrusu bu. Sevgili dostlar, bir tane biliyorsunuz Sony lenslerde olduğu gibi bir tane atanabilir bir fonksiyon düğmesi var, tuşu var. Bir de otomatik foküsten, yani otofoküsten manuel foküse geçiş switch'i var. Şimdi sevgili dostlar, isterseniz iyisi mi ben size çektiğim birkaç tane kareyi, sadece portre kareleri değil elbet bunlar, biraz sokakta da sağda solda çektiğim birkaç kareyi sizlere göstereyim. Siz kendi kararınızı kendiniz verin.
Sevgili dostlar, nasıl, beğendiniz mi? Ben hakikaten bayıldım tek kelimeyle. Ha şimdi bunu mu tercih edersiniz? İşte G Master 2'yi mi tercih edersiniz? O tabii sizin tercihiniz. Ama eğer ki f1.8G ile bunu kıyaslamamı isterseniz de bu ciddi bir haksızlık olur. Çünkü f1.8 mm her ne kadar çok güzel ve çok hoş bir lense, daha kompakt ve daha hafif olsa bile yine de haksız bir rekabet olur. Çünkü bu lens çok çok ama çok üstün. SIRUI enteresan bir marka ve enteresan gelişmeler şahit oluyoruz. Çok enteresan anamorfik lensleri var, başka enteresan içi şeyleri var, ürünleri var. Bu işte Oğuz'la ben bu sohbeti yapıp arada sırada onlardan böyle ödünç alacağım. Ve size olabildiğince bir takım incelemeler yapacağım. Bir güzelliği daha var. Bu lensi şu anda zannediyorum Aralık sonuna kadar satın alırsanız, yani erken müracaat ederseniz bu lens iki tane filtre ile beraber geliyor bu fiyata, aynı fiyata. Bir tanesi UV filtre, diğeri de beni çok şaşırtan bir filtre. Black Mist filtre dediğimiz bir filtre. Yani bu difüzör bir filtre. Ki ben Hoya'nınkini aldım mesela ve 2000 küsür lira para verdim. 85 mm bir portre lens arıyorsanız ve bunlar 3 mount'ta geliyor. Valla sevgili dostlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu içerik sizlere değer katmış ve beğenme butonunu hak etmiştir. Lütfen abone olun. Bu aileyi hep beraber büyütmeye devam edelim. Şimdilik sevgiyle kalın, sağlık ile kalın, saygıyla kalın, hoşça kalın. Ben Erdinç Omaç. Fotoğraf çekmek kolay. Bugünlük de bu kadar.